Abla.
Efendim.
Abla duramıyorum.
Ya nasıl duramıyorsun? Durursun.
Kızlar, size uzaylı getirdim bakın. Biri Zeynep'e, biri Hiranur'a.
Cadı teyze ne uzaylısı ya?
Çok güzel. Bak bak. Al Zeynep biri senin olsun.
Hayır cadı teyze sen şimdi kesin buna bir şeyler yapmışsındır.
Aşk olsun ben kötü biri miyim?
Evet.
Evet.
Sen de mi?
Evet. Hayır.
Al.
Hiranur. Niye aldın?
<laughs> Bunu da sen al.
Hayır almayacağım.
Abla.
Ne oluyor Hiranur?
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Biraz sonra olanlar çok eğlenceli olacak. Bye bye. <laughs>
Hiranur ne oldu sana?
Abla.
Ne?
Bu kim?
Uzaylı.
Abla.
Aldım bunu. Hayır, hayır.
Al şunu.
Ben alırsam bana geçer.
Ya.
Hayır istemiyorum.
Abla.
Hiranur bunlar ne?
Kaçırıyor beni.
Hiranur. Kız nasıl gidiyorsun? Buraya gel. Hiranur.
Kaçırıyor.
Tuttum. Tuttum gel. Geri gel.
Aa.
Ay düşme düşme düşme. Hiranur ne yap?
Allah şunu.
Ay ben alamam.
Geldim ama zaten al.
Ay, ya bana geçerse?
Hiranur, cadı teyzenin görevi. Seni ona götüreceğim. <laughs>
Ya cadı teyze zaten az önce buradaydı. Az önce buradaydı.
Abla götürüyor.
Hiranur. Tuttum Hiranur. Geri gel. Ya cadı teyze buradaydı. Madem onu götüreceksen az önce o geri. Ya Hiranur geri gel. Ya uzaylı. Ay bana da çarptı. Uzaylı. Bir dur artık yerinde ya. Nereye gidiyorsun?
Çünkü o benim artık. Benim kollarımı görmüyor musun?
Görmüyorum. Gö gözümde sıkıntılar var. Görmüyorum uzaylı. O benim kardeşim. Çabuk bırak.
Ben seni bir düşüreyim de görsen şimdi.
Lan ne yapıyorsun? Uzaylı kendine gelir misin artık ya? Zaten cücesin aynı boyda. Ben kendime cüce mi dedim az önce?
Zeynep çık git şuradan.
Nereye gideceğim ben? Gitmiyorum. Ya ne
Anne buraya kaçırıyor. Sen neredesin?
Hiranur. Ah, Hiranur bu kim? Hiranur ay bırak kızımı ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun? Zeynep.
Uzaylı.
Uzaylı nereden geldi bizim evimize ya?
Ne oluyor be?
Çocuğu her tarafa gezdiriyor. Bu ne ya? Hiranur.
Ay bir dur çok Ses çıkarıyorsunuz aynı konuşamıyorum.
Vallahi ya bu ne?
Cadı teyze geldi top verdi yeşil uzaylı top verdi buna bu da aldı. Ben dedim ki alma dedim aldı. Ondan sonra böyle uzaylı geldi bunu götürüyor.
Evimize uzan, uzaylı mı ışınlandırdı?
Evet.
Kesin o top sihirliydi demek ki.
Evet ya uzaylı.
Ya Hiranur uzaylıdan niye toptan bir şey alıyorsun ya? Aman cadıdan, cadı adı üstünde yani.
Uzaydan cadıdan. Ben dedim beni ne zaman dinledi ki?
Ya alıp alıp götürüyor çocuğu. Tut.
Uzaylı bak çıldırtma beni.
Döv, döv şu manyağı.
Ay uzaylı.
Ya Zeynep dur kız bana vuramazsın. Ben uzaylıyım.
Ya vuruyorum işte uzaylıysa uzaylısın vuruyorum Allah Allah.
Kız bu konuşuyor mu?
Ha sen de aynı diyorsun değil mi?
Evet.
Allah konuşuyor uzaylı.
Zeynep bizim bu uzaylıyı bağlamamız lazım.
O
Şu duvara bağlayalım yoksa bu çocuğu rahat bırakmayacak. Baksana üstüme üstüme geliyor. İp bul getir.
Hiroş'u da bağlıyoruz o zaman.
Ay ne yapalım onu bağlayalım da kurtarırız. Ha.
Hayır.
Ya seni uzaylıdan kurtarmak için bir yol bulmamız lazım.
Ya bağlayıcı nasıl kurtaracağım?
Uzaylı kes ellerine.
Bu uzaylı dayak istiyor.
Bence de.
Ay gene kaçırıyor ya. Zeynep <gasps> yere mi yatırsak acaba? Ha? Yere yatırsak kurtarır mıyız?
Nasıl yatacağız yere?
Ne bileyim ya. Geç içeri uzaylı çabuk. Geç. Geç Zeynep içeriye geç. <gasps> Ah, dur dur. Hayır sen dur. Uzaylı sen dur götüremezsin kızımı. Hayır içeriye içeriye Zeynep şunu içeriye ittir. Kapıyı açıyorum.
Ne oluyor burada ya?
Ah, Resul gel gel gel.
Ne oluyor?
Bak bak.
Aa.
Uzaylı. İçeri götür şunu.
Ha bu kim? Ne kadar güzelmiş bu.
Ya ay ne, ne güzeli bak üstümüze çıkacak.
Dur dur sen nereye gidiyorsun? Sen nereye?
Ben gitmiyorum.
Şöyle gel şöyle.
İçeri içeri götür şunu çabuk.
Tut tut. Bu kim ya?
Uzaylı cadı gelmiş uzaylıyı çevirmiş.
Uzaylı.
Çocuğu kaçırmaya çalışıyor.
Aa, bu uzaylının kolundan mı tutsak acaba?
Ben anlamadım ki nerede tuttum kafam.
Oradan tut oradan bu gelmiyor buradan tut.
Götür götür çabuk götür. <gasps> Bir de ağır gitmek de bilmiyor. Bu ne fena çıktı.
Aa, ben bununla bir konuşayım ya.
Konuş bakayım.
Sen kimsin?
Uzaylıyım.
Uzaylı mısın? Aa, kime söylesek acaba bunu? Polise söylesek olur mu?
Polis mi?
Ha dur dur gitme dur bir dakika konuşuyorum ya.
Hiç durmuyor.
Bir dur yerinde ya.
Hiç durmuyor bu nasıl bir uzaylı ya? Çıldırttı beni.
Ya bir dursana. Üstüme gelme dur. Kızımı bırakır mısın?
Zeynep.
Çabuk kızımı bırak.
Ay ne oluyor?
Döv, döv onu döv. Ha.
O da beni dövecek şimdi.
Aa, sen dövüyor.
Aa, aha.
Ya bu nereden çıktı ya?
Ay beni perişan etti çenemi yordu.
Aa.
Bak bak kafası da gidiyor ha.
Zeynep yapma yapma Zeynep.
Ay Zeynep'i de dövecek şimdi.
Zeynep bayağı da kalıplı ha.
Vallahi bu ne böyle ya obez.
Neyse o zaman Zeynep'i verelim git. Şey pardon Hiranur verelim gitsin.
Ha, seni veririm Hiranur'u vermem.
Aa gidiyor ki.
Aa gidiyor Zeynep gitsin şunu. Ya bu uzaylı çok fena ya.
Ya nasıl yapacağız?
Bilmiyorum duvara mı bağlasak?
Bağlayalım mı?
Kaçırmasın götürecek yoksa baksana şuna.
Aa.
Sese bak ya. Amma da sesi çıkarıyor.
Yürüyüşe bak ya.
Uzaylı.
Nereden geldin sen kanka?
Galaksiden geldim.
Alaksız Ne?
Ne?
Hepinizi kaçıracağım.
Hepimizi.
Evet.
Aynur'u götür bizi götürme.
Seni götüreceğim özellikle moruk.
<laughs> Moruk diyor bana ya. Bu ne diyor ya?
Saçlarım beyazlamış.
Benim mi?
Evet.
Aa, bakayım.
Kel kalmışsın.
Gelme üstüme gelme tamam beni kaçır hadi.
Ah, ay Hiranur'u götürüyor seni götürmüyor.
Aa beni beni.
Bir de moruk diyor ne kadar utanmaz ya.
Hey ya terbiyesiz ya.
Terbiyesiz.
Bana moruk kızımı bırak beni götür hadi.
Sen benim kocama nasıl moruk dersin? Senin o yeşil kafanı oyarım oyarım.
Ya bak hem der hem boyar.
O bebeğim, bebeğim nasıl kurtulacağız bundan ya? Şuna bak çocuğumu kaplamış ya.
Ya ben bunu şöyle tutayım şöyle kucaklayayım alayım hadi.
Kucakla götür ya. Zeynep.
Sıktım ben bunu.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ben artık böyle saldım izliyorum.
Ee, aa Cookie. Git Cookie'yi getir belki Cookie'den korkar.
Anne Cookie'ye bakınca aklına mı gel?
Evet evet onu görünce Cookie geldi aklıma.
Ya ama uzaylı tuttu.
Özledim o oğluşumu. Tut tut.
Tamam ben tutuyorum. Tuttum.
Şunu tut da getirsin bırakma sakın.
Tuttum. Çabuk. Tuttum.
Gel buraya gel gel. Şunu yere yatırsak acaba bir şey olur mu?
Yok yere yatırmayalım ya.
Ha.
Sonra kızarımıza bize de bir şey yapalım.
Tamam uzaylı sakin dur. Bak sana köpek getireceğiz seversin. Tamam mı?
Tamam dur. Hiranur seni kurtaracağız.
Ha, çocuğu bayıltıyor.
Sakin ol.
Çocuk bayılacak.
Hiranur.
Ay düşme dur düşme.
Hiranur düşme.
Dur.
Sakın düşme Hiranur sağ ol. Ha uzaylı düşürme çocuğumu. Oğlum gitme dedim sana ya. Dursana arkadaş.
Ya, aa!
Aa.
Cookie seni...
Aa. Eyvah.
Cookie şimdi ısıracak seni.
Aa. Ha gördün mü? Bizim evimizin kahramanı geldi.
Beni ısıracak şimdi.
Aa.
Aşkım benim hoş geldin.
Tamam uzay. Aa gitti. Uzaylı gitti.
Uzaylı yiyecek şimdi.
Tamam tamam.
gel gel havlasın biraz gel. Lan niye koymadın azıcık korkutsaydı uzaylıyı ya.
Ama ama o kadar.
Ha? Ama da kaldın.
Ne yapacağız?
Uzaylı seni iki çırpı... <gasps> Ah, Enes geldi.
Bu işi nasıl çözeceğim?
Çık çık çık. Çık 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 kapıyı açayım çık. Sen uzaylıyı kapat.
Tamam ben durak kapatıyorum.
Ah kim geldi? Enes geldi. Enes hadi hadi bir sen eksiktin gel buraya çabuk. Ay içeride uzaylı var. Çabuk çabuk kime diyorum ya kapıyı ört hadi.
Aa!
Okuldan gecenin köründe geliyor. Kulaklıklar kulağında.
Okuldan mı geliyor acaba?
Ah, Bak.
Oo, lan bu ne?
Uzaylı kaçırıyor görüyor musun?
Ey,
Ya kolumu çizdi.
Şu uzaylı şunu içeri al. Bu köpek e, perişan edecek yoksa.
Gel.
Bu, hayır uzaylı neyse de Hiranur'a bir şey yapmasın sinirlendi.
Seni alacak. Seni bırak seni alacak.
Bana bakıyor bir de.
Seni kaçıracak şimdi.
Ay.
Cookie ne oldu annem ya?
Zapt edemiyorum.
Isıracak mısın onu? Hak ediyor ısırılmayı.
Şimdi benim burnumu kapayacak.
<laughs> Gel getir getir.
Al hele.
Aşkım. Enes hemen Enes, Enes hadi artık çıkart da al şunu ya.
Bak bak.
Hadi.
Oğlum.
<laughs> Montunu falan çıkarsaydın. <gasps> Burada dikiliyor uzaylı.
Koyma. Ya ben bilerek koymadım.
Ay neyi koydun? Dur şey Hiran.
Uzaylı mı yesin?
<laughs> Uzaylı çok fena yiyecek o. Bırakma bırakma. Tut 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 tut. Cookie uzaylıyı evden gönderecek misin oğlum? Bak bak kudurdu.
Kudurdu. Saldırıyor uzaylı.
Uzaylıyı sevmedi bence.
Ya bu uzaylı nasıl geldi evimize ya?
Cadı teyze getirdi ya.
Cadı teyze mi?
Evet Cookie.
Gitti mi cadı teyze?
Cadı gitmiş yani yok.
Cadı teyze geldi yeşil top verdi uzaylı. Dedim dedim ki alma dedim. Aldı. Sonra uzaylı geldi işte.
Bak bak Cookie nasıl sinirleniyor.
Niye bilmediğiniz şeyler alıyorsunuz ki?
Ya bir şey.
Ben dedim alma diye.
Neyse şimdi onu kapatalım da Hiranur uzaylıdan nasıl kurtaracağız onu düşünelim. Bak anne diyor. <gasps> Hiranur.
Ben bunu sıkı tutuyorum.
Resul. Sen onu tut bırakma.
Tamam.
Bu da Hiranur'a yapıştı bırakmıyor.
Vallahi nasıl ayıracağız bilmiyorum.
Anne ellerim çıkmıyor. Yapıştırmış ellerini Allah.
Hellam. Ay annesinin lafı hellam.
Annesi gibi. Ella.
Yerim seni bebeğim benim.
Tamam o sevgili senlerini bırakalım da. Enes de tutsun bunu çekelim alalım bundan.
Bence de.
Yoksa bırakmayacak bu.
O köpeği buradan getirin yoksa ben bu kızı bırakmam. Getiririm.
Ne diyorsun sen ya?
Köpeği götüreceksiniz.
Ha duydunuz kızlar. Enes. Enes köpeği götür Enes.
Köpek seni istemiyor.
Götüreyim nereye götüreyim?
Ne bileyim ben odana götür.
Kaybet onu kaybet.
Onu kaybet yoksa gitmeyecek. <gasps> Uzaylı Bey tamam artık e, kızımı rahat bırakabilirsin defolabilirsin evimizden.
Hadi bakalım hadi.
Hadi git.
Yoksa biz mi atalım seni çattan aşağı?
Aynen. Hadi git diyorum hala duruyor ya. Uzaylı.
Gitmiyor ya.
Ay gidiyor.
Ha?
Ay dur Hiranur'u götürmeyeceksin kendin gideceksin.
Ama Hiranur'u bırakman lazım.
Evet.
Duyuyor musun beni? Hiranur'u bırak ondan sonra hadi. Gel böyle gel. Gel hayır hayır bu tarafa gel. Geri gel. Geri gel. Ha.
Anne.
Gözlerinizi kapatın ışınlanıyorum.
Hiranur duydun mu? Kapat.
Ha, gitti.
Ha.
Ay çok şükür kurtulduk.
Kurtulduk mu?
Kurtulduk. Cookie. Cookie de sevindi.
Ha.
Uzaylı gidince sevindi Cookie de. <laughs> Oğlum. Cookie.
Cookie'nin sayesinde gitti ya.
Ay senden korktu gitti Cookie. İyi ki getirdik seni.
Hmm.
Küçük kalan benim. Hele hele hele. Büyüdü gerçi artık eşek kadar oldu. <laughs> Ay ay ay. Bal oğlum bal oğlum bal oğlum. Tırnakları da uzamış. Ay ne oldu bebeğim? Tükürük genzine mi gitti? <laughs> İyi neyse. Ay o zaman hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay Cookie. Ah, ah arkamda Zeynep varmış.
Üzüldüm biraz. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Cookie bunu mu istiyorsun? Arkadaşlar Cookie de Dubai çikolatası yiyecekmiş. Bak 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 bak.
Ayakta duruyor.
Ayakta duruyor yeter ki ver diye. <laughs> Şimdi geç bakalım abinin yanına. Dubai çikolatası ödüllü orijinal.
Niye almıyorsun?
Twister oynayacağız.
Ah tamam ah bırakın.
Twister.
Evet bakalım kim kazanacak.
Twister değil.
Ben.
Ya aynısı ya.
Masterflix.
Tamam ama isimleri farklı sadece.
Tam aynısı yani.
Evet.
Twister demek daha kolay.
Durun.
Şimdi nasıl oynuyoruz?
Şimdi böyle bir çarkımız
Arkadaşlar bakın bakın oraya çıkmaya çalışıyor. <laughs> Çok fena ya.
Böyle bir çarkımız var tamam mı?
İki de oynasın.
Bu çarkın üstünde işte mesela pas var.
Evet.
işte sağ el mavi, sağ el sarı, işte ayak falan yazıyor. Ondan sonra bir de böyle bir tane işaretimiz var. Bu işaret geldiği zaman da bu çarkı çeviren kişi istediğini yaptırabiliyor. Mesela burada örnekleri var tamam mı? Örneklerden bir tanesi de diyor ki sağ el sarı sonra başına beş defa hafifçe vur diyor mesela.
Hmm.
Öyle. Bu şekilde.
Hangisi o?
Bu yuvarlaklı olan.
Ha, vay be.
Vay be.
Hangisi ben görmedim.
Şu yuvarlaklı olan.
Yuvarlak.
Buna
Ha.
Annem çevirecek.
gelince istediğini yaptırabiliyor.
Ne?
Annem sen çevir.
Hayır biz ikimizden birisi, üçümüzden ikisi oynayacak.
Aynen.
Boşta kalanı çevirsin.
Şimdi kim kim oynuyor hadi bakalım.
Ya bana değil.
Tamam ilk siz başlayın.
Tamam ben çeviriyorum.
Cookie Bey izin verdiği sürece.
Ama kazanan öbürüyle oynuyor.
Evet.
Hadi.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çevireyim mi?
Çevir bakalım.
Isırmak.
Çocuğum.
Isırıyor.
Almadan daha yeni aldık. Siftah yırtacak ya. Ver onu bana kucağıma ver ver. Ya da Enes'in kucağına ver.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi çevir Enes.
Nasıl tutayım ben bunu çevireceğim?
Yat oğlum sen oraya.
Çevirdim. Allah.
Düzgün çevir ya.
Çarkımız çevrildi.
Kime çevirdin ama onu?
Sol ayak pembe.
İkimize. Hayır ikimiz aynı şey mi yapıyoruz?
Yo.
Sol ayak bende diyor. Biriniz yapın hadi.
Zeynep başlasın.
Sol ayak pembe mi?
Sol ayak diyor. Sol sol.
O sağ o kızım.
Hey!
Gel bakalım gel.
Attım.
Hoppa. Sol ayağımız atıldı. Kukiş Bey sen de buradan izle hadi oğlum.
Hiroşa.
Sol ayak havaya.
Sol ayak havaya. <laughs> Oo, Hiranur.
Ha.
Hiranur hemen yanma ya. Tamam hadi devam et.
Aa seçmece geldi.
Aa seç bari.
Seçmece karpuz.
Seçmece nasıl oluyormuş?
İşte dedim ya anlattım ya kendi kafasından bir şey seçecek.
Ha seç hadi bakalım. Cookies Bey. İzle sen buradan.
Ee, e, sağ ayak yeşil sonra kedi gibi miyavla.
Miau.
Piyanoya çeviriyorum.
Allah. Allah.
Sağ ayak havaya.
Ya
Adam uçacak şimdi.
Uçuşa Hiranur.
Ama hile bana ne?
Ne?
Tamam sola indir sağa kaldır canım ne yapalım? İkisini nasıl kaldıracak çocuk?
Ha.
Ya ben oynuyorum oynuyorum.
Melek.
Ceza gibi oldu çocuğuma ya.
Kendi duruşa baksana.
Arkadaşlar bir de burada gözükmüyor bakıyordu az önce. Oynum annesini kucağında izliyor da.
Aa yine seçmece geldi.
Ya, ya ama ya niye?
Yani düzgün çevir.
Lan nasıl şimdi en şey bu yani seçmece geldi ne yapayım?
Ne yapayım?
Sağ el sarı sonra sırtını kaşı.
Ya kendimi goril gibi hissettim.
Hiranur'a çeviriyorum abi.
Aman.
Evet.
Tam ortası yok. Pas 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 geldi Hiranur.
Tamam ben hiçbir şey yapmıyorum.
Hiranur daha hiçbir şeye gelemedi abi.
Ama
Ay çocuğum ya.
Ay ayağımı indirdim bu arada.
Zeynep sağ ayak mavi.
Tamam. Sağ ayak mavi.
<laughs> Duruşa bak.
Ne?
İki.
Anne bu arada ablam kaybederse ben abimle oynuyorum.
Oo. Hiranur yine pas pas geldi. Bence bir daha çevireyim.
Abi şaka mı?
Ben de bir daha çevir ya. Çocuk hiç oynayamadı bile.
Sol ayak mavi geldi.
Ha şükür. Mavi çocuğum.
Mavi diyorum. Sol ayak.
He.
Ee, sağ el havaya Zeynep'ciğim.
Şaka mı?
Sağ eller havaya.
Sağ.
Pırlantalar buraya.
Sağ el yeşil geldi sana.
Sağ yeşil.
Evet.
Sağ el yeşil.
Düşüyorlar.
Ya beni ittiriyor.
İttirme ablayı.
Ben zaten zor duruyorum.
Zeynep. Sol el havaya geldi.
Söyleme.
Sol el havaya.
Hı?
Evet.
Allah'tan ayakları havaya demiyor.
Ay, ay, ay.
Ee, Hiranur sol el havaya geldi.
Oh.
Popişimi bir düzelteyim.
Sol el havaya.
Ah oğluşuma.
Onu koyabilirsin. Onu koyacaksın zaten. O...
Gel rahat dur.
Ee, çevirdim. Zeynep sol el mavi. Ben
Sol el mavi otur bence de havada kaldın.
Hiranur. Sana sağ el havaya geldi.
Maymun gibi oldum.
Ee, Zeynep sol el yeşil.
Bir düşündüm hangi.
Ya şöyle Hiranur böyle Zeynep'in üstüne doğru gelse keşke.
Ya Zeynep düşsün sonra şuraya doğru.
Ha çevir çevir. Dur oğlum dur oğlum. Dur oğlum.
Ee, sol el, sağ el sarı Hiranur.
Sağ el.
Evet.
Bana dokunmadan
Hiranur düştü.
Hiranur ya.
Ayağım var bir de.
Sen hemen yanıyorsun. Yeşile de gelmişsin.
Ama yeşilden kaldırman lazım.
Nasıl? Yeşilden kaldırman lazım.
Ay bacağım ağrıdı be sizi mi bekleyeceğim?
Hiranur duramıyor. Bence kaybetti.
Hayır.
Neyse kaybetti de o Of, yapacak bir şey yok. Hadi devam edelim.
Neyse. Zeynep sol el yeşil. Zaten sol el yeşildi. Bir daha çevireyim bence sana.
Yani.
Allah'ım yarabbim.
Sağ el pembe.
Bak Zeynep bitiriyor az kaldı.
Zeynep'in de- Aa buraya gelince bitiyor mu?
Yani şu mavi de bitecek herhalde.
Hayır. Düşen biri düştüğü zaman bitiyor.
Ha.
Ne düştü zaman. E, bitti zaman. Sağ ayak pembe.
Hiroş'un.
Sağ ayak pembe Hiranur.
<laughs> Nasıl yapacak?
Hiranur'la aynı gibiyiz bu arada. Ayaklarımız aynı.
Kopişim, kopişim.
Sol el pembe Zeynep.
Akıllı akıllı duruyor. Aferin benim oğlum. O da sizi izliyor.
Ya arkadaşlar bence ben kazandım bu arada.
Ee, Hiranur sol ayak pembe.
Sol ayak.
Yapabiliyorsan.
Sıra Enes'te hadi bakalım. Ha çocuk.
Yay!
Ya ama ya.
Win!
Tamam sen çevireceksin de abin yapacak şimdi.
Ama bana ne bir tur daha.
Tamam daha yaparız.
Tam sonra oynarız.
Hadi bakalım.
Ah bacaklarım ağrıdı.
Şimdi Enes'te sıra.
Cookie'yi bıraksana.
İlk kime çeviriyorum?
Şimdi Cookie'yi bırakacağım aynen. Bir başlayın.
İlk abime çevir hadi.
Bir başlayalım sonra Cookie'ye.
Bir başlayın aşkım.
Abi.
Cookie ben yediğim.
Abi.
Ha.
Sağ el pembe. Ay pembe işte.
Birinciden başlıyorum hep.
Hayır istediğini.
İyi.
Ablacığım.
Evet.
İstediğini yap.
Pas pas pas.
<laughs> Basma.
Hadi.
Hadi çevir.
Hadi.
Çok bekleme oğlum.
Bence de.
Sol ayak mavi.
Oha.
Yamuldu.
Biraz hızlı hızlı yap Hiranur.
Abla sol ayak e, şey sarı. Pas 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 abime.
Ay.
Hadi koyayım da siz biraz bozmak. Git git yürü.
Sol ayak mavi.
Hah.
Gel.
Sol ayak mavi.
Gel. Benim zaten sol ayağım buradaydı.
E sarıdan niye gittin?
Aa, bir
E çünkü sol ayak dedi.
Ha.
Sol ayağım sarıdaydı maviye gelmişti.
Abi sol ayak mavi.
Oha.
Buraya koydum.
Ah.
Hayır.
Oğlum hadi ya.
Abla pas pas pas.
Ah ne
Hayır.
Abi sol el pembe.
Ha.
Yani şey yap düz tut da öyle çevir.
Ben böyle çeviriyorum zaten.
Sürekli aynaları çıkar yoksa.
Abla sol ayak mavi.
Bu Cookie Bey ne kokluyor ne? Cookie sakın oralara bir şey yapayım deme ha.
Son başka.
Çık ablanın yanına. Hayır hayır.
Ee, sağ ayak pembe.
Sağ ayak pembe. Cookie.
Yoruldum.
Abicim sağ el pembe.
Pembe de zaten.
Ama abla sol ayak kır, sarı.
Hadi biraz başka şeyler üret.
Ah yoruldum.
Ama sürekli böyle şeyler
Hep ayak geliyor.
Ee, abicim sağ ayak pembe.
Oha ya.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Oğlum bu ne ya? Sırtım benim açıldı.
Örtün Zeynep dolu çek.
Çünkü ısırıyor bu arada.
Abla.
Aa kemiriyor.
Abla. Sağ el havaya.
Gel buraya gel. Sen kemir diye mi aldık biz bunu?
Havada zaten.
Düz tut düz. Böyle tut çevir.
Ha.
Hadi.
Oh.
Sol ayak mavi.
O benim.
Güldürüyorsunuz sonra diyorlar ki çok gülüyorsun.
Oğlum bu Zeynep ayakta duruyor böyle.
Ne yapayım gülmeyeyim arkadaşlar.
Pas. Abime pas.
Canlı canlı izleseler onlar da gülerler.
Abla sana sol ayak mavi.
Evet, sol ayağım mavi de zaten.
Bacağı o kadar ağır.
Abi.
Maymuna benziyor.
e, Sol el yeşil.
Sol el yeşil. <laughs> Nasıl hoşuna gitti?
Ee, Sağ ayak e, şey sarı.
Abi ya elle lan elle el.
Abi.
Ele.
Mulay niye içeri gelmiyor? Ay gitti. Gitmesene lan. Saniyede kaçtı. Gel. Gel oğlum gel.
Sağ el pembe.
Lan gelsene.
Abi.
Sağ el pembe.
Pembe de zaten.
Ee,
Dayanamıyorum.
Bu ki bunlar ne yapıyor?
sol el havaya.
Sol el.
Ya bilerek mi yapıyor? Ay konuşamadım.
Hayır valla. Abi sol ayak havaya.
Sol ayak havaya. Nasıl yapacağım oğlum?
Bana doğru geliyor.
Abla sağ ayak.
Zeynep kazandı.
Ben, aa ben hep kazanıyorum ha.
Ya. Zeynep
Aa, duman çok hızlı sola gidiyor.
Dubai çikolatasını Zeynep kazandı.
Hayır öyle bir şey yok. Ben de oynayacağım.
Tamam sen de oynayacaksın. Bir daha oyn bir tur daha oynayacağız. Bu son tur tamam mı?
Kazanan.
Kazanan
Hiranur'la benim oynamam lazım bence.
Ay, Ben kazandım.
Ben Hiranur'la...
Ha doğru Zeynep kazandı ikiniz oynayın. İki kaybeden oynasın aynen.
Evet çarkı ver.
Abi Zeynep çok şanslı.
Hadi kalk.
Yo öncekinde de ben maymun olmuştum.
<laughs> Evet doğru söylüyor. <laughs> İran'ı pas pas pas.
Bu sefer duracağım.
Hadi Yoşa sana çeviriyorum.
Tamam.
Bak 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 bak.
Sağ el sarı.
Sağ el.
Bebişime bak nasıl duruyor.
Evet. Niye bir daha tekrar anlamıyor musun? Abi sen istediğimi yaptırıyorum.
Allah. Yani.
Şimdi elini koyduracağım o yüzden sol el kırmızı sonra 10 saniye boyunca çığlık at.
Kırmızı nerede kız?
Pembeye koysun.
Bir, iki,
Aa.
Bir çığlık mı?
hayır yüksek sesle.
Normalde güzel çığırır da şimdi kibarlaştı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hiranur sağ el sarı. Ay yeşil.
Kuşu bizi izliyor komik ya.
Ne güzel izliyor da.
Sol ayak havaya abi.
Harbiden.
Aşkım sen abilerimi izliyorsun bebeğim. Bebeğim benim. Uu.
Hiranur sol ayak sarı.
Sol ayak. Evet sol.
İzle aşkım izle.
Ağlayacağım şimdi.
Sağ el yeşil abi.
Tipini yediğim tipini.
Yemin ediyorum ağlayacağım.
Sol el pembe Hiranur.
Ay.
Sol ayak sarı abi.
Oha!
Havadaki ayak mı?
Ah.
Ay.
Oğlum gelmez ki.
Ha geldi Enes.
Ama benim önümü kapattı.
Hiranur sol ayak yeşil.
Ah! Ah!
Sol ayak yeşil.
Sol ayak diyorum elini koyuyorsun.
Tamam buraya da bu koyacağım işte.
Cookie dur.
Hiranur elini ayaklarını kaldıra kaldıra vuruyor ama.
Dur oğlum dur annem dur annem dur annem.
Pas abi. Hiranur da pas. Abi sol ayak sarı.
Kas çalışıyor işlerine.
Ben, ben, ben vallahi titriyorum. Hadi.
Sol ayak mavi Hiranur.
Hmm, Mavi mi?
Cookie yemesen bırakacağım seni ama yiyorsun. Bu Hiranur'u da hiç göremiyoruz buralardan.
Sol ayak mavi abi.
Lan nasıl yani?
Otur oğlum. Ay bıraktım.
Bir şey düşeceğim ki.
Düş o zaman.
Elimi kaldırsam yanıyor muyum?
Evet. Hiranur kaldırıp duruyor
E bitti.
Ha, bitti.
ama.
Bitti.
Hayat bitti.
Bitti.
Hiranur kazandı. <laughs> Aferin sana Hiranur.
Ama bunu yapamazdım ki.
Bir şey diyeceğim Hiranur da hile yapıyor bu arada.
Hayır öyle yapmıyorum ama nasıl koyayım? Ee.
O zaman abim de koyardı ki elini kaldırsaydı.
Hiranur yapmadı mı?
Hiranur ayağını yeşile koyacakken yeşildeki elini kaldırıp bir öne koydu.
Ama anne.
Neyse o küçük daha idare ediyoruz.
E bir öncekinde ben de kaldırdım galiba.
İdare ediyoruz hadi küçük o küçük.
Ben kazandım.
Hayır ben kazandım. Bana ne?
Ya yürü git. Ya ne yapıyor anne?
Kız buraya getir.
İşte gidiyor peşine.
<laughs> Çikolatayı aldı gitti o da yiyecek çünkü.
Ya Hiranur.
Allah!
Anne açar tarafta sinirlenirim bu arada.
Hiranur buraya gel.
Elleme sakın. Hira Zeynep yemez sonra.
Evet getir.